Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Volkswagen'deyiz. Polo bugün daha bayilere geldi ve benden çekimini istiyordunuz. Sizlere çekimini yaptım. Umarım izlerken keyif alırsınız. Bu aracın tüm donanımlarını size sunmaya çalışacağım. Şu anda Life'ı çektim. Diğer donanımlar da yakında kanalımda olacak. Videoyu izledikten sonra lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Siz araç hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün Polo'nun yanındayız. Bu aracın gelmesini çok uzun zamandır bekliyordum. Neredeyse her gün gidip lansmandan önce bir baktım ama bulamadım. Lansmanı bekledik. Şimdi sizlere Polo'yu sunuyorum ama herkesin yaptığı gibi gene en üst donanımını değil, düşük donanımlardan sunuyorum. Diğer paketlerin videoları da yakın zamanda gelecek. Takipte olursanız o paketleri de görmüş olursunuz. Bu araç arkadaşlar Life paket. Öncelikle bir farlarından başlayalım. Yanımda Burak da var. Ona bir söyleyeyim. Uzunları bir yaksın. Size farlarını göstereyim. Style paket. Bu arada 3 tane farklı donanım var. Impression, Life, Style. Bunları Trendline, Comfortline ve Highline olarak düşünebiliriz. Şimdi size şöyle bir farlarını göstereyim aracın. Bunlar orta paket. Eskinin Comfort Line'ı diyebiliriz bunlara. Life olarak geçiyor şu an. Bu şekilde bir basic ledler var arkadaşlar. Hem uzunlar hem kısalar. Bırakabilirsin Burak. Hem de gördüğünüz üzere gündüzler. Gündüzlerin tasarımını beğenmedim. Önceden şurada yanıyordu biliyorsunuz makyajsız kasada. Bu makyajlı kasayla beraber buraya almışlar ama pek tasarımına benlik değil yani. Değişik bir şekilde olsa daha iyi olurdu. Bir üst paket style aldığın zaman şuradan komple başlayan bir tasarım çizgisi var. Golf'lerde olduğu gibi ortadan diğer tarafa doğru gidiyor. Komple ön tasarımı tamamlayan bir gündüz farı geliyor arkadaşlar. Ben onu daha çok beğeniyorum. Dörtleri yakabilme şansı var mı Burak ya? Onları da gösterelim. Dörtlerine bakalım bu arada. Dörtler de aynı. Gündüz farı yerinde yanıyor. Tamam, yeterli. Ön tarafından bir devam edelim. Bunda arkadaşlar bir çarpışma önleyici yok. Bir çarpışma önleyicisi olsa iyi olurdu. Yanlarda herhangi bir sis yok. Sisler style'da geliyor. Bunda sis farları da yok. Ön tarafta gördüğümüz ama park sensörleri bu donanımla beraber var. Şu sanki eski Arteon'da vardı. Arteon'u bilmiyorum, hatırlayanlar var mı? Arteon'da geliyordu bunlar. Şöyle kaputtan öne doğru gelen bir yapı var arkadaşlar. Motor kaputunu açabilir miyiz? Bir motor kaputunu da açalım, ona da bakalım. Yeni tamponlar hoşuma gitti ama sis farı da olsa mesela bu donanımla beraber güzel olurdu. Bu yeni mor renk hakkında ne düşünüyorsunuz? Alırsanız eğer bence bu renk alın. Çok güzel duruyor. Metalik bir renk. Açalım motor kaputunu arkadaşlar. Aa bak, Golf'lerde bu farklıydı. Burada korumuşlar bunu. Golf'lerinki, 8'lerinki burası açık. Ki zaten oradan başım yandığı için biliyorum. Golf videosunu izlemediyseniz de bir ona bakın derim. Yeni Golf 8 aldık. Burası sıfırken kırık çıktı. Onunla ilgili deneyimlerini de bahsettim sizlere. Motorumuz bu arkadaşlar. 95 beygirlik. İki tane motor seçeneği var. 1.0'lık 80 beygirlik atmosferik olan. Bu araç ise 1.0'lık turbo beslemeli olan 95 beygir gücü var. Şöyle bakalım motorumuza. Bu araç ne bileyim bir 110 beygirle gelse belki daha çok tercih edilirdi. Bu fiyatları çünkü tercih edebilirdi. Fiyatları da size göstereceğim arkadaşlar. Yani 95 beygirle birazcık az kalmış diyebilirim rakiplerinden. Çünkü Peugeot'u biliyoruz, Clio'yu biliyoruz. 130 beygirlik motorları var. Bu birazcık düşük kalmış. Yalıtımımız burada var. O güzel. Kapatalım istersen. Yukarıdan bırak kapansın.
Yanlarından devam edelim. Sizi boğmadan hızlı bir şekilde tüm bilgileri vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Jantlarımız bu şekilde. Ben beğenmedim. Bilmiyorum, bu jant tasarımına hiç hoşuma gitmedi. 185, 65, 15'te geliyor. Bu donanımla beraber ama tasarımını beğenmedim. Sen beğendin mi tasarımını?
Yani Life paket için bence güzel olmuş.
Diyorsun.
Yani zevkler ve renkler.
Volkswagen'le bildiğimiz bunlar arkadaşlar, bijonlarımız kapalı. Şurada sis yok ama kapağını koymuşlar. O da bir değişik. Bilen varsa açıklarsa sevinirim. Ben de öğrenmiş olurum. Tüm yorumlarınızı okuyorum. Yorumlarınızı da aşağıda bekliyorum. Yandan devam edelim. Bu donanımda gelen bu arada katlanır aynalar var. En azından o iyi. Orta donanımla beraber geliyor. Yan tarafında profilinde pek bir değişiklik yok arkadaşlar. Aynı bildiğimiz Polo çünkü makyajlandı. Makyajlandı ama ön ve arka tasarım bayağı bir değişmiş. Yeni gibi de duruyor açıkçası. Tavanımız bunda yok. Cam tavan bu donanımda yok. Arkaya doğru devam edelim. Benzin kapağımız. Araba daha yeni içeri alındı. Ben de hemen size çekip gösteriyorum. Bir de ne değişti şimdi burada? Gördüğünüz üzere stoplarım. Burada arkadaşlar kayar ledler, dinamik ledler, sinyaller var. Onlar ama style paketi var. Bu donanımla herhangi bir burada dinamik sinyal yok. Şurada gördüğünüz sinyal yanıp sönüyor. Arkadaki en büyük değişim bu. Önceden şuraya kadar bir stop grubu vardı. Bu bagaja doğru eklenmiş diyebiliriz. Şöyle arkasını da göstereyim. Alt kısımda sanki şöyle birazcık da ne bileyim egzoz çıkışı görünümü verilsin diye bir yer eklenmiş. Fena durmamış. Arkayı doldurmuş. Altına bakalım hemen. Şöyle bir eğileyim ben. Torsiyon tabii süspansiyonumuz normal bu sınıfta olması. Hiçbir şey diyemeyiz. Kısa bir bagajına bakalım. Yeni artık Polo logomuz ortada. Yeni logomuz daha doğrusu burada. Volkswagen'in yeni amblemi. Altında da tam ortada bir Polo ibaresi var. Şöyle bir bagajına bakalım. Bu kısımda arkadaşlar 351 litrelik bir bagaj hacmimiz var. Fazla bir büyük bagaj hacmi yok ama Golf'e yaklaşmış. Golf'ün de 381, 30 litrelik. Ama Golf'te bir tık daha büyük gibi duruyor sanki. Bu arada bagajın hacmini şunu ayarlayarak değiştirebiliyorsunuz. Şimdi tek elle bunu yapıyorum. Biraz zor oluyor. Şöyle hem yukarı kaldırıp aşağı indirerek birazcık daha bagajı değiştirebiliyorsunuz, hacmini, yükleme alanınızı. Şu kalitesi Volkswagen'in çok hoşuma gidiyor. Yani Polo gibi bir araçta bile şunu koymaları çok hoşuma gidiyor. Alt tarafta stepnemiz var ve rezonansı alsın diye bakın stepnenin etrafında da halılar var arkadaşlar. İşte buradaki olan rezonansı, titreşimleri size aksettirmemesi için böyle bir şey koymuşlar. Hoşuma gitti. Halılarımız bu arada, bunlar da halı paspaslarımız. Kauçuk değil. Şu özellik çok hoşuma gidiyor. Hem bu gidiyor hem de şu bakın. Şöyle yapıyorsunuz. Stepleri işinizde olduğu zaman işte eliniz pislenmesin diye, tutmayın diye bu şekilde ayarlanabiliyor. Çektiğiniz zaman da şöyle sert birazcık geliyor. LED bir aydınlatma grubu burada yok. Onu isterdim artık. LED olsun isterdim bagaj için. Bagajımız bu şekilde. Hemen içine bakalım. Daha sonra videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar. Şimdi aracın arka kısmındayım. Buradaki kapı kollarımız gördüğünüz üzere krom olarak devam ediyor. En azından burada bir malzemede düşüş olmamış. Arka taraflar zaten Polo'da sert ki önler de sert. Onu zaten size göstereceğim. Onun haricinde burada neler var? Bir onlara bakalım. Cam açma tuşlarımız burada elektronik. Ama şu kolunuzu koyduğunuz yerler komple sert. Bu önceki Polo'da da aynıydı. Bu makyajla değişeceğini ben zaten düşünmüyordum. Burada bir eşya koyma yeriniz var.
Diz mesafesi bu arada Polo'da iyi. Ben 1.83 boyundayım. Yanımda Burak var. Onun tabii birazcık da mesafesi şu ön taraf ayarlanmadığı için ayakları değiyor ama bana referans alabilirsiniz. Ön taraftaki koltuk bana göre ayarlandı. Hatta biraz daha ileri gidebilir. Diz mesafesi olarak şu an çok rahatım. Bir B sınıfı araç olmasına rağmen 208'i işte bu yüzden mesela ben pek düşünemiyordum. Çünkü arkası birazcık 208'in klostrofobik, birazcık dar. Arka kısmına baktığımız zaman burada koskoca bir şaft tüneli var. Herhangi bir şekilde üçüncü kişi buraya zor oturur. Çünkü şaft tüneli çok yüksek. Ayağını bir sağa bir sola atması gerekiyor. İki tane de arkada USB Type-C çıkışı olması güzel. Artık bu makyajla belki buraya bir havalandırma menfezi bir tane bile olsa gelse çok iyi olurdu. Ama böyle bir şey yok. İsterseniz yavaş yavaş öne geçelim. Şimdi şuraya da göstereyim, bir herhangi bir burada kol dayaması yok arkadaşlar. Işıklarımız burada hala mevcut ve bunlar sarı. Belki bunlar bir beyaz olsa çok çok daha iyi olabilirdi diyelim. Hemen bir ön kısmına geçelim çünkü ön kısımda göstereceklerim çok daha iyi şeyler. Renk fevkalade ya. Renk gerçekten çok güzel. Ön kısımda bu arada bahsedeceğim şeyler arkadaşlar iyi yönde birazcık. İlk gözüme çarpan ki araca ilk bindiğimde de Burak'a söyledim. Buradaki malzemeler. Dokusu çok hoş değil mi Burak şunun?
Muhteşem.
Yani şu malzemeler, sesini bir dinleyelim. Ses telif yemeyeyim şimdi, sesini de kapatayım. Yani çok güzel bir pütürlü bir malzemesi var. O çok hoşuma gitti. Dediğim gibi bu Life donanım.
Pullu gibi.
Aynen öyle. Bu Life donanım. Ona göre değerlendirmeniz lazım. Aynı şekilde malzemeler burada devam ediyor fakat üst taraflar burada da hala sert. En azından burada ön tarafta kolunuzu koyduğunuz yerler buralar biraz yumuşak arkadaşlar. 4 cam otomatiğimiz var. Aynalar katlanabilir ve aynı zamanda aynalarda da ısıtma özelliği yer alıyor. Burada işte 1 litrelik belki 1,5 litrelik zorlasanız bir şişe alacak kadar yer var. B sınıfı bir araç. Fazla da o yüzden zorlamanın da bir anlamı yok yani. Direksiyonumuz artık değişti arkadaşlar. Yeni Golf'lerde, Passat'larda, Tiguan'larda olan direksiyon da buraya geldi. Volkswagen armamız burada gömülü. Çok hoş duruyor. Yeni direksiyon bu arada biraz daha kalın olduğu için tutuşu da daha iyi oluyor. Size biraz daha premium hissettiriyor diyebilirim bu segmentte olmasına rağmen. Derisi çok güzel. Üzerinde pedal shift'leri var. Vitesleri buradan değiştirebiliyorsunuz. Sol taraftan baktığımız zaman Volkswagen'lerde standart bildiğimiz far açma kumandaları aynı şekilde burada devam ediyor. Yükseklik ayarı da burada var. Bir üst donanımda Matrix'ler var. Onlar kendisi ayarlıyor ama bunlar da bu şekilde buradan yükseklik alçaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Yeni gelen bir şey de artık tüm donanımlarda olan bu kadran çok iyi duruyor. Gerçekten bir B sınıfı aracın yani giriş donanımında bile bu olması hoşuma gidiyor. Bir alt pakette de bu var. Şu andaki donanımda da bu var. Üstte de bu olacak. Şu kadran gerçekten hoşuma gidiyor. Bunların grafikleri bildiğim kadarıyla değişiyor. Şu an anahtar alamadığım için bir şey yapamıyorum. Üst kısımlar buralar yumuşacık. Çok güzel malzemesi var. Aynı şekilde burada devam ediyor. Ne beklersiniz? Alta gittiği zaman biraz daha kalitesizleşmesini beklersiniz ama oralar çok hoşuma gidiyor. Ekranımız burada Discovery Pro bir ekran yok ama eski Golf'lerde kullanılan, Passat'larda kullanılan ekranlar bunda da devam ediyor. Şu özelliği var mı? Wow.
Havalı.
Havalı. Bu özellik ne işe yarıyor? Sadece bunu geçmek için değil. Aynı zamanda mesela şarkı açtınız, radyodan bir kanal açtınız. Şu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Havalı olduğu gerçekten belli yani. Bir car menüsüne bakalım. Şuradan app'e de basacağım. Gördüğünüz üzere App Connect'te burada arkadaşlar standart olarak artık geliyor. Bunlar güzel şeyler. Klima kontrollerimiz değişmiş burada. Dokunmatik olmuş bunlar. Bunların hassasiyetini bilmiyorum ama dokunmatik olması hoşuma gitti. Artık eski nesilden uzaklaşılmış. Vites topuzumuz değişmiş. Vites topuzunu ben pek beğenemedim. Eski DSG'ler de o kadar. Ne bileyim, buraya bir Golf'inki olsa çok çok daha güzel olur. Çünkü artık onlara alıştık ama tabii onlar da maliyeti çok artacaktır. Vites topuzumuz ama bazıları değişmesini istediği için değişmiş diyebiliriz. Kablosuz şarj gördüğünüz üzere standart donanım olarak var. İki tane USB Type-C çıkışı standart donanım olarak var. Bunlar güzel şeyler, olması gereken şeyler artık burada var. Ha, bu arada neden bahsedeceğim? Cruise kontrol de artık var. Bir önceki donanımda sadece Highline'de alabildiğiniz cruise kontrol artık bunda standart olarak var. El frenimiz kalkmadı. Bunu da belki kaldırabilirlerdi ama deri bir el freni var burada. Körüğü fazla uzun değil. İki tane bardaklığımız, bir tane küllük burada geliyor. Kol dayamanız ileri geri gidiyor fakat yukarı aşağı ayarı yok. İçi de yeterli yükseklikte ve içinin kalitesi iyi değil mi Burak?
Gayet güzel.
Kaplı. Yani biraz hissettiriyor. Güzel, yani birazcık pahalı hissettiriyor diyebiliriz. Torpidomuzun içi kaplı değil. Derinliği yeterli.
Yani yeterli, fazla da derin değil.
Amortisör de var. İstersen bir oradan çık, ben bir koltuğu göstereyim. Aynı zamanda zaten videoyu da bitireceğiz. Elektrokrom dizaynısı var. Şunlar yakışmamış dediğim gibi arkada. Bunlar artık beyaz bekliyordum ben. Ama gözlüklüğümüz burada var. Sunroof gelirse bu gözlüklük muhtemelen gidecektir diye düşünüyorum. Makyaj aynalarımız var ve makyaj aynalarımızın ışıkları da burada arkadaşlar. Aynı şekilde var. Koltukları da göstereyim. Daha sonra fiyatını gösterip size bitireyim. Şu an böyleymiş arkadaşlar. Koltuklarımız böyle. Bir üst tonundaki desenleri ben daha çok beğendim. Tabi işte orada da fiyat farkımız var. Hemen bir fiyat demişken fiyatlara geçelim. Sizin de zamanınızı fazla almayalım. Videomuzu bitirelim arkadaşlar. Fiyatlara hemen bir bakalım. Bu 1.0 TSI 95 beygirlik Life olan üzerindeki standart donanımlar burada çok az şekilde yazılmış. Bunları görüyoruz. İşte ışık ve sürüş paketi, çelik jant gibi şeyler bunlar var. Zaten hepsinden videoda bahsettim. Fiyatı 256.000 TL şu anda arkadaşlar. Ben sordum özellikle, hani ne bileyim biraz daha indirim olur mu? Style'larda %80 ÖTV'de ama indirim yaparsanız biraz daha düşer mi? Fiyatlar aşağı alınır mı dedim. Şu anda böyle bir şey yokmuş. Liste fiyatı üzerinden satışlar gerçekleşiyormuş. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu aracın diğer donanımlarını da paketleri de kanalımda yakında videosunu göreceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bana destek olmak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Hoşçakalın. Görüşürüz.